Mac'inizde sık kullandığınız bir linki Dock'a ekleyebilirsiniz. Örneğin Safari'yi açın ve kullandığınız linki tutun ve aşağı doğru sürükleyin. Dock'ta hemen klasörler kısmına yer açıldığını göreceksiniz ve bırakın. Artık Dock'a dilediğiniz bir linki eklediniz. Örneğin yine apple nokta com'un linkini de ekleyebilirsiniz. Linki tutun, aşağı doğru sürükleyin ve yer açıldığını göreceksiniz, bırakın. Artık burada dilediğiniz linklere hızlı şekilde ulaşabiliyor olacaksınız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.